Herkese yeniden merhaba. Umarım sesim çok yankı yapmıyordur. Çünkü şu an yeni ofisteyiz. Burada durmam gerekiyor bu sabah. Çünkü gelecek gidecek bir şeyler var. O yüzden burada çekiyorum. Valizimi hazırladım. Bugün akşamüstü küçük bir seyahate çıkıyoruz. O yüzden ben de ufak bir valiz hazırladım. Ve sizinle içinde neler var onları paylaşmak istiyorum. Böyle tatile giderken yanıma neler alıyorum. İşte makyaj çantamdan tutun, kurtarıcı böyle birkaç kıyafet parçasına kadar ya da böyle işte cilt bakım, kişisel bakım ürünlerine kadar hepsi var. Önce makyaj çantamla başlayayım. Şöyle kocaman bir makyaj çantam var. Sığmadığı için bunun için diş macunu ve diş fırçamı da koydum. Ben seyahate giderken yanıma minimum fırça almaya çalışıyorum. Böyle daha çok bir sürü şeyde kullanabileceğim fırçalar alıyorum işte. Hem pudra hem bronzer hem highlighter hem allık bu iki fırçayla oluyor. Hatta ben bununla far da sürüyorum zorda kaldığımda. O yüzden çok fazla fırça almıyorum tatile giderken. Ne alıyorum işte maskara, It Cosmetics'in Bye Bye Under Eye'ı, bronzer, pudra, highlighter. Yine It Cosmetics'in Your Skin But Better'ı. Bu da içinde SPF 50 olduğu için yanıma bunu aldım. Kırmızı bir ruj. Tatile giderken her zaman şey alıyorum ben. Bir kırmızı ruj, bir nude ruj, bir de lip balm alıyorum ve yeterli oluyor. Maskaralarım işte şeffaf kaş jelim, makyaj süngerim. Başka da pek bir şey yok aslında. Krem aldık, krem highlighter aldım. Çok bir şey almadım. Çok bir şey almadım dediğim çantanın boyutu. Kıyafet olarak aslında çok az şey aldım. Ben her zaman yanıma bir jean ceket alıyorum ve siyah ve normal mavi jean short alıyorum ve her şeyle oluyor. Onları aldım. İnce triko bir kazak aldım. Böyle bir şey de her zaman alıyorum yanıma. Yani sıcak bir yere gidiyorken mutlaka alıyorum akşamları için. Bu el yapımı çok güzel çantayı aldım. Dünyadaki en güzel şeylerden biri bu. Markasını aşağıya yazarım. Takılarımı ve güneş gözlüklerimi şöyle bir çantanın içine koydum. Kıyafetimle hiçbir alakası olmayan gözlükler ve hem kendi markamdan takılarım hem birkaç tane böyle vintage bir şey var içinde. 3 tane gözlük aldım yanıma. Ben gözlüğü azaltamıyorum ya. 3 çok az mesela. 3 gün için 3 gözlük az bana. Hani öyle bir gözlük deliliği. Şuraya sokuşturayım. Eşofmanlarımı aldım, spor ayakkabılarımı aldım. Ayakkabı olarak bir tane espadril aldım. Bir tane espadril aldım. Çok tatlı değiller mi? Bunları yanıma aldım.
Üstünde saçlar olan taraklar. Bir de tabii ki böyle bir bakım çantam var. Birazdan buna geçeceğim ama önce benim her zaman, her tatilde, her duşumda, her zaman <laughs> yıllardır yanımda olan birinden bahsetmek istiyorum. Bu videoda Gillette'le beraber çalışıyoruz. Teşekkür ederim benimle çalıştıkları için. Zaten şöyle garip bir şey oldu. Ben Amerika alışverişim videosunda Gillette'in burada olmayan, Amerika'dan aldığım bir ürününden bahsetmiştim. Dünyanın en güzel şeylerinden biri o da. Ve ondan sonra bana çok fazla sormuştunuz işte tıraş mı oluyorsun, tüylerine nasıl kurtuluyorsun, hazır yaza giriyorken bununla ilgili bir video yapsan süper olur ya da işte nasıl jilet kullanıyorsun, işte kötü olmuyor falan gibi bir sürü soru sormuştunuz. O yüzden sonra jilet projesi <laughs> geldiğinde böyle bayağı cuk oturdu. Ben de şimdi bahsedeceğim size biraz. Ben Gillette Venus serisinin bir sürü farklı çeşidini kullanıyorum yıllardır ama Breeze'i aşırı aşırı sevdim. Anlatacağım nedenlerini şimdi geleceğim. Bunun içinde iki tane bıçak var. Ben o özelliğini de çok seviyorum. Çünkü biri eskidiğinde direkt diğerini kullanabiliyorsunuz aynı gövdeyle. Ama benim en sevdiğim özelliği hiçbir şekilde tıraş köpüğü ya da duş jeli ya da sabun olmadan da kullanılabiliyor olması. Normalde ben genelde çok fazla tıraş köpüğü kullandığım söylenemez ama duş jeli, yani duşta her zaman bacağımı falan aldığım için duş jeliyle yaparım jileti. Ama bunda öyle bir şey gerekmiyor. Çünkü ucunda, göstereceğim şöyle şimdi size. Ucunda böyle jel barlar var. Ben ilk başta bunları böyle kayganlaştırmaya sadece hani yarıyor zannetmiştim. Ama hayır, öyle değil. Bu suyla temas ettiğinde bayağı jele dönüşüyor ve bayağı yumuşatan ve kayganlaştıran bir jelden bahsediyorum. O yüzden suyun altına soktuğunuz anda direkt bacağınıza, kolunuza, koltuk altınıza sürebiliyorsunuz. Ben o özelliğini çok sevdim. Çünkü bazen duşa girmeden de böyle hani bacağımıza böyle küçük küçük çıkıyor ya, tam dışarı çıkacağız. Hemen lavabonun orada tık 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 yapılabilir. Ben o yüzden bayağı sevdim bunu. Çok severek kullanıyorum şu anda. Yani zaten aslında geçen seneden beri falan biliyorsunuz, bir videomda daha bahsetmiştim. Ben dediğim gibi tıraş olarak kurtuluyorum tüylerimden. <laughs> Ve benim aslında bütün arkadaşlarım da böyle yapıyor. Yani çünkü diğer yöntemlerde hem bir acı söz konusu hem de bir pratik olmayış söz konusu olduğunu düşünüyorum. Yani hemen yapamıyorsunuz, uzamasını bekliyorsunuz vesaire. Bir de benim bunu çok sevmemin nedenlerinden bir tanesi de hiçbir şekilde ben kesmiyorum hiçbir yerimi. Çünkü bu jeller üstte duruyor. Çok anlatabiliyor muyum bilmiyorum ama daha böyle bombeli ve yukarıda duruyor. O yüzden hani evet çok yakın bir şekilde bıçağı böyle koyup alıyorsunuz ama bıçağı hissetmiyorsunuz cildinizde. Yani sadece şunu böyle atıyorum tersten sürtüyor gibi hissediyorum ben. Umarım anlatabiliyorumdur. O yüzden bayağı seviyorum bunu. Bir de bana en çok sorulan sorulara gelelim şimdi.
Bir tanesi tabii ki nasıl işte tıraş oluyorsun, tüyleri kalınlaştırmıyor mu? Şimdi kalınlaştırsaydı, yani ben kolumu bile jiletle alıyorum. Kalınlaştırsaydı benim şu an bir orman kaçkını olmam gerekirdi bu kadar yıl içinde. O yüzden öyle bir şey olmadığına çok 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 eminim. Bir de şey vardı. Daha işte sert çıkmıyor mu, daha siyah çıkmıyor mu, daha çok çıkmıyor falan. O şey yok. Yani sadece aslında siz tüyü böyle yarıdan ya da herhangi bir yerinden kestiğiniz için ucu kütleştiği için böyle tekrar çıktığında parmağınıza sert geliyor olabilir. Tek açıklaması bu olabilir bence. Ben böyle düşünüyorum yani. <laughs> Bir de şey var, cildin kurumasına sebep olmuyor mu ya da işte böyle pul pul yapmıyor mu, tahriş etmiyor mu falan gibi bir şey var. Bence yapmıyor çünkü tam tersi ölü deriyi de alıyor. O yüzden ben daha böyle hani pürüzsüz ve yumuşak yaptığını düşünüyorum jilet kullanımının. Yine aynısı şey için de geçerli. Bronzluğu işte hemen açıyor falan, böyle üstteki deriyi alıyoruz falan gibi. Bence tam tersi şöyle oluyor. Eğer cildinizi gerçekten hiçbir şekilde ölü deriden arındırmadan sürekli bronzlaşırsanız böyle gün gün hafta hafta, o zaman gerçekten bir anda o deri gidiyor ve gerçekten beyazlıyorsunuz. O yüzden daha kalıcı bir bronzluk elde ediliyor diye düşünüyorum ben. Ya işte şey var, daha hızlı çıkmıyor mu? Aslında tüylerin çıkma hızı değişmiyor hiçbir şekilde. Ama dediğim gibi tüyü yarıdan ya da işte herhangi bir yüzdesinden aslında kestiğiniz için daha hızlı çıkıyor gibi geliyor. Yani kökünden almadığınız için. Ama bu hız da bana açıkçası hiçbir şekilde dezavantaj gibi gelmiyor. Önemli olan benim hızlı bir şekilde onlardan kurtulabiliyor olmam. Yani o hız benim için daha önemli. <laughs> Bir de şey var, hani pürüzsüz olmuyor bilmem ne falan öyle bir şey. Ben ona çok katılmıyorum. Dediğim gibi yani çok böyle üstteki ölü deriyle beraber aldığımız için ve yakın bir tıraş sağlandığında hiç öyle bir şey olduğunu düşünmüyorum. Sonrasında zaten hani hepimiz kolumuzu bacağımızı nemlendiriyoruz. O yüzden bence bir şey olmuyor. <laughs> Yani dediğim gibi bence zaten herkes, yani farklı yöntemler kullanan herkes de arada bir tıraş oluyor. Ben bunu da <laughs> gözlemliyorum. Gizli gizli tıraş oluyorlar çünkü beklenmiyor yani o sürüler arasında. Ya da dediğim gibi hızlı böyle bir plan var akşama, bir elbise giyeceksin bir şey. Bacaklar fena halde yani. Hani ne yapacaksın orada, hemen böyle salondan randevu al falan, öyle bir şey yok asla, mümkün değil yani. O yüzden giriyorsun duşuna, 2 dakika içinde hallediyorsun işini. Öyle oluyor bence. Evet, böyle birazcık da şunun içindekilerden bahsetmek istiyorum. Yanıma bir kuru şampuan aldım çünkü uçaktan sonra saçım çok kötü pisleniyor benim. Ve direkt yemeğe gideceğiz akşam, o yüzden bunu aldım. Ne aldım? <laughs> Ha, hiçbir işe yaramayacağına inandığım bir selülit kremi.
Şimdi bikiniyle kendimi çok fazla aynada görünce ona ihtiyacım olabilir diye düşündüm. Bir güneş koruyucu deneyeceğim. Umarım bu bende sivilce yapmaz çünkü hepsi yapıyor. Hep bundan bahsediyorum biliyorsunuz. Darphe'nin busunu aldım. Cansu çok iyi demişti buna. Umarım öyledir. Yüz temizleme jelim, nemlendiricim falan var. Şampuanım var. Şunu kullanıyorum. John Frieda'nın Volume serisini. Ve deniz varsa ve güneş varsa olması gereken şeylerden biri güneş koruyucu ve aynı zamanda bronzlaştıran bir şey bu. Umarım beni çok yakmaz ama yakar da aynı zamanda. Çık çık yakar. Bir de güneş sonrası losyon var. Hayır yok. Hayır yalan söyledim. Almadım onu çünkü şunu aldım onun yerine. Nuxe'ün bu yağını aldım. Ben tatile giderken hep bunu alıyorum. Ya büyüğünü ya küçüğünü yanıma alıyorum. Çünkü bunu hem saçıma sürebiliyorum hem vücuduma sürebiliyorum. O kadar. <laughs> Ama önemli bir şey bu. Hem saç yağı, hem vücut kremi, hem bacakları parlak göstersin akşamleyin yağ falan. Bunların hepsi alınmaz. Ben bir tek bunu alıyorum. O yüzden çok memnunum bundan da. Başka önemli bir şey yanımda olduğunu zannetmiyorum. Makyaj temizleme mendili aldım. Öyle işte makyaj temizleme suyu, yağ, pamuk falan öyle şeylere gerek yok. Makyaj temizleme mendili aldım. Evet. Umarım aklınızdaki bazı soruları yanıtlayabilmişimdir. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Eğer beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.